Survivor'da neler oluyor? Herkes İsmail Balaban'a korkak diyordu. Fakat olayın aslı pek olarak öyle çıkmadı. Meryem'den İsmail Balaban'a tam destek. Bakın Hikmet ve Adem hakkında neler söyledi. Meryem bu sefer bayağı bir kızmış gibi gözüküyor. Bakın İsmail Balaban hakkında neler söylediler ve ortalık neden karıştı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da potaya giren son isim İsmail Balaban oldu. İsmail Balaban'ın potaya gönderilme sebebi oyunlardan çekiniyor. E artık yeter diyerek potaya gönderildi. Fakat son oyunda Adem 3'te 3 yapmıştı. Batuhan da 3'te 3 yaptı. İsmail Balaban oynadığı bir oyunu kazandı, diğerini kaybetti. Sen best of'a çık dediler. O da dedi ki siz 3'te 3 yaptınız. Ben yenildim. Neden ben çıkıyorum? Sizin çıkmanız daha mantıklı değil mi? Deyince de karşı taraftan tamam öyleyse dediler ve oynadılar. Ondan sonra Adem kaybetti ve bence gelirken aslında hiçbir şey söylememişti. Hikmet hemen onun önüne geçti. İsmail'den dolayı kaybettin değil mi? Diyerek sordu. Adem de ilk başta anlamadı. Ondan sonra seni zorla çıkardı ya, işte kendi de çıkabilirdi. İlla kaybetti diye oynamayacak mı? Gibi şeyler söyleyince Adem zaten kaybetmiş, kılıfını bekliyordu. Hemen o da yapıştırdı cevabı. Evet öyle ya, ondan kaybettim tabii dedi. İsmail Balaban da konseyde kendini tane tane açıkladı. Sizler 3'te 3 yaptınız. Benim çıkmam saçmalık deyince Hikmet iyice saçmalamaya başladı. E kaybedenler de çıkabilir. Ne olacak ki? Yani mesela Adem sürekli ben çıksın isterim. Kaybetse de karşı tarafa psikolojik üstünlük kuruyor dedi. İsmail de ben çıkmadığım için zaten Adem çıktı. Hem de 3'te 3 yapmıştı. Onun çıkması daha da mantıklı deyince Hikmet'in verecek cevabı kalmadı. Ve ne kadar saçmaladığını o da fark etti. Meryem de vermiş olduğu röportajda şunları söyledi. İsmail'i potaya sokmak için bir kılıf arıyorlardı, buldular. Kendileri 3'te 3 yaptı. Best of'a isteyerek çıktılar. Sırf İsmail'i yazabilmek için kulp aradılar ve de buldular. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence İsmail mi yoksa Hikmet mi haklı? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.